Efendim, Kazakistan'da koronavirüsle mücadele ilişkin notlara bakalım. Dilerseniz şimdi T R T Nursultan muhabiri Güzel Zaitova'ya dönelim ve Güzel'e soralım. Güzel, Kazakistan'da Covid on dokuzla mücadele ilişkin notlar nedir? Senden dinleyelim.
Evet, öncelikle son yirmi dört saatte kaydedilen vaka sayısıyla başlayalım bugünkü bağlantımızı. Son yirmi dört saatte ülkede bin dört yüz iki yeni vaka tespit edildi. yedi yüz kırk sekiz hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece ülkede görülen toplam vaka sayısı seksen üç bin yüz yirmi ikiye yükselirken elli iki bin beş yüz yetmiş bir hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. altı yüz on kişi hayatını kaybetti. Bu arada e, Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan e, şehrinin e, numara iki devlet hastanesinin başhekimi Ivan Li koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti. altmış yaşında hayatını kaybeden başhekimin birkaç hafta önce koronavirüs testi pozitif çıkmıştı. Virüse yakalandığı açıklanmıştı diyelim. Öte yandan biliyorsunuz Kazakistan'da güçlendirilmiş karantina rejimi uygulanmakta ve bu nedenle birçok ek kısıtlamalar getirildi, birçok etkinlikler iptal edildi. Kazakistan Diyanet İşleri Başkanı Baş Müftü Navruzbay Hacı bir açıklama yaptı. Kurban Bayramı'nın bu yıl ülkede uygulanmakta olan güçlendirilmiş karantina rejimi nedeniyle camilerin kapalı olacağı ve bayram namazının kılınmayacağını açıkladı. Ayrıca bu yıl kurban kesiminin online olarak gerçekleşeceğini ifade etti Baş Müftü ve Navruzbay Hacı kurban etinin normalde üç parçaya bölünüp bir parçasının kurban sahibine verilmesi gerektiğini, ancak bu yıl pandemi nedeniyle etin tamamının muhtaç ailelere dağıtılacağını belirtti. Öte yandan Kazakistan İstatistik Komitesi'nin de bir açıklaması var. Komite bu yılın Ekim ayında plan, yapılması planlanan nüfus sayımının ertelenebileceğini duyurdu. Ee, dediğimiz gibi açıklama İstatistik Komitesi tarafından yapıldı. Ayrıca komite nüfus sayımıyla ilgili çalışmaların yürütülmediğini belirterek dolandırıcılık uyarısında bulundu diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Güzel Zaytova, aktardığın bilgiler için teşekkür ediyoruz sana.